Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ın ikinci bölümü. Yani bölüm değil de ikinci oynayışı. Evet, şimdi ilk olarak bir maçla başlayalım. Virüs 8 bit var şurada. Burada öncelikle bakış açısından tek bir oynayalım. Bakış açısında da ne oynanır? Aslında normalde Leon çok iyi gider. Ama biz pusmada Daryl oynayacağız. Daryl oynayalım. Hazır verelim. Şimdi ilk maçımızdan bir başlayalım. Lütfen internet çeksin ya. İnternet çekmemesi bu oyunda çok büyük bir sıkıntı. Bu arada öyle ultim dolsun, direkt doluyor. Ultim dolunca o Piper'dan kaçacağım. Taktik. Hop gitti o Piper. Daryl'ın aksesuarı yok. Ulti doldu şimdi. Güzel. Daryl'ın ultisi işe yarıyor. Bakalım çalıya biri gelecek mi? Gelirse Piper direkt böyle. Bir etrafa gidelim. Çalıda pusmak istemiyorum bir de videoda. Şurada biri var. Şöyle Allah. Hop. Balık attım. Attım. Kaçtım. Oraya ışınlanacaktı. Burada bekleyelim. 6 kişi kalmış ya. Ne ara? Yalnız o klon Leon'u ben gerçek Leon sandım. Hay Allah, hay Allah, hay Allah. Hay Allah. Hayır, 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 hayır. Haydi be, yenildik. Neyse, 5. olduk. 5. olunca ne kadar alıyoruz? Biraz kasıyor ama. Ne? 6. mı olduk? Aa. 6. olmuşuz. Plaj topunda Mortis. Dur şöyle bir şık. Aa, tuzak teli gelmiş. Alamam ama kötü bir durum bu. Ben şu an bunu alamam. Bu neymiş? Yılbaşı tatil kostümü. Ben şu an bunu alabilirim. 39, 80 olsa bile alırdım.
Kostümlerin aç kaç barlı 150 elmas diye biliyorum ama. Şimdi Mortis bir girelim. Mortis'i ben şapkalı sevmiyorum. Şapkasız daha güzel. Şapkalı böyle küçük büyük geliyor. Bu arada Mortis'in bende ilk aksesuarı var. Bu yüzden ilk aksesuarıyla oynuyoruz. Oo! Onu görmedim. O ne? Bu yıldız güçlü. Şuna bak bula. Bize bir emziş veriyor. Şu an şöyle çık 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 çık. Çocuk gidiyor. Böyle bir köşeden bir. Bekleyelim. Biraz çok kasıyor ya. Ama internet güzel. İnternet yani sıkıntı yok ve saf saf gol atmış. Saf saf mı? Heh, saf saf. Temiz temiz. Saf. Hop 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 hop. Kaçtım kaçtım kaçtım. Oğlum, o mermi nasıl değmez ya? Emz öldü. Mr. P bunu öldürdüyse sıkıntı yok. Böyle ben şunu bir keseyim. Kesme kesme kaç kaç kaç. Kesme kesme kaç kaç kaç. Kesme kesme kaç kaç kaç. Hop. Topu geride tutsak yeterli. Çünkü 1-0 öndeyiz. Böyle. Böyle yapmayı seviyorum. Hop. Hareket edemedik ya. 15 saniye kaldı. Yemeyelim gol, yemeyelim. Hop tamam. Gol attık sanırım. Hop. Piu. Ve maçı kazanıyoruz.
Güzel. Saf saf kabul et. Etmedi. Neyse. Bizim onunla bir işimiz yok. Leon Yiğit. Aa, Rico, Rico. Rico lütfen iyi oynasın. Rico iyi oynarsa çok iyi. Frank al topu git. Al topu git. Al topu git. Frank gol at be. Senden bir gol bekliyorum. Frank. Leon Yiğit. Leon Yiğit öldürdü. Leon Yiğit öldü. O var. Hop. Oğlum onu nasıl vuramıyorsun ya? Diğerlerini anlarım da onu nasıl vuramıyorsun ya? Hop bala. Çok güzel kestim be hepsini. Bir de gol yakışır. Hadi lan. Lütfen bir gol. Ve gol. Şöyle sektirip mükemmel bir gol attım be. Arkadaşlar bu gol için bir like ve abone. Hop. Öldü. Mortis'e de savunma yapılmaz. Lütfen o gol olmasın. O gol olmasın. Pro King sıkıntı. Ama ne güzel kestim be. Onun için bir like istiyorum. O kesişim için bir like. Hop. Daha mı doğdu? Sıkıntı yok. Ölmeyin. Pro Yiğit. At be ultiyi be. Adamsın be. Tamam. Pro Yiğit çok iyi. Ay Leon Yiğit'miş, Pro Yiğit diyorum. Hop. Hepsini keseyim şöyle be. Gol! 2-0. 2-0. Çok iyi. 2-0. Konsantre oldum, konuşamadım ama görev tamamlandı. Çıkalım bakayım be. Ve kupalar geliyor. Jetonlar geliyor. Burada Pro Beyza var. Ahmet abimin arkadaşı Pro Ahmet var ya, onun işte kuzeni, arkadaşı diyorum. Plaj topu, bakış açısı. Bir tane de bakış açısından bir tane daha oynayalım. Sonra bu son olsun.
Bakış açısında bir 8 bit deneyelim. Leon olsa ne güzel oynayacağım ya. Üf, güzel. Bu arada yorumlara sizden şunu yazmanızı istiyorum. Sizce en güzel aksesuar ne? Neden böyle vuruyor direkt? Aldığı anda vurma. Ne oluyor ya? Oğlum. Ne oluyor? Evet tamam, çözümü buldum. Yakınlaştırınca vuruyor şöyle bir. Planımızı atalım. Çalıya pusalım. Pusmak gibisi yok. Var mı burada bir bakalım. Ne oluyor? Hop. Yav yav yav. Oyun bug'a girdi. Hop. Böyle bir dur. Böyle. 10 dakika oldu bu arada. Çekimde. Bir bu bitsin, sonra bir tane savaş topu çekelim, videoyu bitirelim. Hayda. Şuna bak. Lan. Öldük. Bir yavaşlatınca o kadar yavaş olduk ki. O nasıl bir yavaşlıktı ya? Gidemedim. Gidemiyor ya, gidemiyor bildiğin. Şimdi bir tane de Mortis seçip biraz topu. Bir buz. Artık bunu da bir maç yapalım. Pikachu. Oyuna kesin paraya duruyorsun Pikachu. Ben sen gibi değilim ama sonraki sezon Brawl Pass alacağım. Ne oluyor? Oyun kastı. Fik. Tuttum, tuttum. Çok kötü ya. Şu Rico'yu hiç sevmiyorum. Rosa oraya çalı koydum. <laughs> Amacı ne bu Rosa'nın? Amacı ne? Hop. Bala hop. Rosa'yı kesersen bir like. Hadi be, like hak edemedim. Ama o hareket için bir like istiyorum var ya. O gol için bir like.
Ultisini boşa attı ya. Colt hani iyi oynuyordun. Hani elmas biriktirmiştin. Oraya patlatacak bu. Ya ne yaptın? Hadi be, gol yedik. Böyle bekle burada. Hop kaç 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 kaç. Rosa affetmiyor, affetmiyor Rosa affetmiyor. Affetmiyor, direkt vuruyor. Basıyor böyle bir tane gidiyor. El Primo ne yapıyorsun sen? Amacın ne ya? El Primo amacın ne sen? Hiç gülesim yoktu ama. El Primo ver topu. Lan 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 lan. Ölüyorum, gelmiyorum gelmiyorum, tamam. Tamam pes ettim pes ettim pes ettim. Colt hadi bir şeyler yaparsın. Haydi Colt haydi Colt haydi. Sana güvenmiyorum ki. Ulti boşa gitti. Ama işe yarıyordu. Güzel ultim boşa gitti. Colt'un ultisi de boşa gitti. Yendiler adamlar, yendiler lan, yendiler. Daha ne uğraşıyoruz ki? Alın yendiniz yendiniz. Kendi kalesine atıyor Pikachu ya. Pikachu. Kendi kalesine atıyor Pikachu ya. Ya o kadar eziyiz ki. Çok kötü oynadık ama diğer maçlarda şov. O şov için bak. Orası için bir like istiyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzdan böyleydi. Bir dahaki videoyla görüşürüz. Bay bay.